Bugün tam 4 tane miniş seti açacağız. Yani şu set satılır mı bilmiyorum. Set sayılır mı bilmiyorum ama ve burnum tıkalı, biraz sesim kötü çıkıyor olabilir. Ama çok heyecanlıyım ve hemen açmak istiyorum bunları. Öncelikle bugün ilk defa iki tane orijinal short hair cat'im olacak. Konuşamıyorum bile. Çok mutluyum o yüzden. Ve iki tane de Himalayan cat. Bir tane daha vardı zaten ondan. Neyse, hadi hemen açmaya başlayalım. İlk önce küçük Himalayan'dan başlayalım. Okey. Kedimiz burada. Çok tatlı. Çok tatlı, baksanıza tipine. Ay, hemen şeyi çıkaralım şu. Adı neydi? İşte katalog falan. İlk önce kataloglara bakalım. Sonra işaretleyelim hangi minişleri almışız falan filan, işte öyle. <laughs> Karton. Kartona bir şeyler olmuş ama. Neyse, güzel yine de, bakın kartımız burada. Parlıyor, çok güzel. Şu şeyler var ya. Roblox için bunlar. Şu kod diyorum ama adını söylemeyeceğim size. Şöyle uzunca bir katalog. Şöyle yavaşlatıp bakabilirsiniz. Arkası da var. Galiba yani. Evet, arkası da bu şekilde. Burada da 3 tane set var. 10 dakika falan açmaya çalışıyorum bunu. Ve çıktı. Aha, farklara bakar mısınız arasındaki? Anaokulu nerede? Bilmiyorum ya, ben üniversiteye gidiyorum. Ne saçmalıyorsun? Tam bu senaryo yani. Büyükten küçüğe gittiğimiz için şimdi bu üçlü seti açalım. Falçatayla kestim çünkü acayip zordu arkadaşlar baykuş. En kolay baykuş dedim ama en zor <laughs> baykuş açılmaya başladı. Tek tek koyuyorum.
Boom şakalaka. Çok güzeller. Baksanıza. Hepsi ayrı ayrı güzel. Yani şimdi bir rol tanımlayarak olursak bu tam bir öğretmen gibi, baksanıza. Çocuklarım, hem de fen öğretmeni yani direkt. Çocuklar yerinize oturun. Bu asil kız. Ne istiyorsun benden? Git başımdan. Küçük velet. Bu da... Ha, orası neresi? Utangaç yani Fluttershy gibi gözüküyor. Hepsi çok güzel. Şimdi şu paketi açalım. Sonra da hemen şeyleri açacağım. Neydi? Eşyalarını. Lan burayı kesme şey yırtmamız için açmışlar. Ah, neyse bir şey demiyorum. Ve kartında bir dakika. Bir dakika. Aa, burada şey diyor. Tilki kartı çıkacak diyor ama bana Ceylan çıktı. Ceylan çok güzelmiş. Baksanıza, sonbahar. Ya da ilkbahar, bilmiyorum. Yine aynı kataloğumuz. F. Kataloglara uğraşamayacağım. Bu arada paralarım fazla olmaya başladı bak. İki tane param var. Şöyle koyayım. Eşyaları da açacağım şimdi 2x boyunca. Evet arkadaşlar, hızlı çekim almadım çünkü sizin sıkılmanızı da istemedim. Hemen açtım. Eşyaları da şu şekilde. Bir böyle elma. Elma zaten biliyorsunuz, normal elma. Her minişte çıkıyor. Bunu da ilk defa gördüm. Bu da fare. Şu da çam fıstık. Çam fıstığı çoban armağanı gibi bir şey. Patlamış mısır yapmaya çalışmışlar ama hiç olmamış galiba. Ya da bilmiyorum. Böyle işte. Bu set de çok güzel. En çok sevdiğiniz hangisi oldu? Benim hadi şey neydi? Üçüncü ismiydi. Öyle bir şey. Benim hangisini seçtiğimi tahmin edin. Bunu seçmiştim. Acayip güzel. Her şeyiyle çok güzel yani. Baksanıza. Şimdi sizi de kenara alalım. Şimdi ise en çok istediğim seti açacağız. <laughs> Şaka yaptım. Yine küçükten başlıyoruz. Bu da biraz küçük. Seni de alalım, Himalaya miniş. Hadi bunu da hemen açalım. Zaten bunun üstten açılıyor herhalde. Bantlamışlar ama. Ay, arkadaki minişten bir çekelim. La bu bu. La bu la bu la bu bu.
Labubu. Labubu, labubu. Kanka buraları kes. Kes yani. <laughs> Editörüm var bu arada benim. Ezik bir tane arkadaşım. O yapıyor. Buraları kesmez. Kessin ne olur. <laughs> Çok şanslı, saçma saçma şarkılar söylüyorum. Ay. Day. Ay. Kartı düştü. Aa, içerisi çok güzel. İçerideki kartonu alabilir miyim? Alayım, ne olur alayım. Almak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, içerideki kartonu çıkartsam ne olur, bekleyin. Aa! Kartonun güzelliği şaka mı? Baksanıza tam arka planlık, bunu çöpe atmak istemiyorum. Evet, işlerimiz burada. Yine iğrenç bir bağlama yöntemi. Hemen bunları da açacağım. İlk önce şu banyo. Bence bayağı güzel yani, küvet yani bu herhalde. Bir dakika, arka planı koyalım ya. Şey gözükmesin bilgisayar. Hı. Bence banyo gayet iyi. Çok hoşuma gitti benim. Bir dakika. Ha. Bu galiba ördek. Galiba değil, direkt ördek yani. Bildiğin ördek. Bunu da küvetin içine atıyoruz. Sonra şu LPS. Abi bir fokusla ya. LPS yazılı bir şampuan. Şuraya koyuyoruz. Sonra bir tane saç kurutma makinesi, şöyle diye böyle sıktığımız bir saç kurutma makinesi. Bunu da koyalım. Bu arada çok çakma gözüküyorlar yani. Bir şey demeyeyim diyorum da. Çok çakma gözüküyor. Diş fırçası galiba bu. Diş fırçası. Wow. Şimdi son olarak da yine çok sahte görünen bir tarak. Bari şu şey bak, şu fırça yerlerini beyaz yapsanız daha tatlı görünürdü. Neyse, minişleri gösteriyoruz. İlk short cat'le başlamak istiyorum. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. Sahte ve orijinal arasında. Hangisini tercih edersiniz? Doğru söyleyeyim bak. Ben kesinlikle bunu seçerdim. Çünkü bu biraz daha sahte görünüyor, bilmiyorum. Selam, ben saçımı yaptırmak istiyorum hanımefendi. Olur, hemen geçin banyoya.
Ay düştüm. Böyle bir şey işte ya. Şimdi de köpek. Bu bende vardı. Şimdi karşılaştırmak istemiyorum. <gasps> O kadar üşendim ki. Bu arada kafaları gayet iyi sallanıyor bak. Dur göstereyim bakın. Acayip iyi sallanıyor. Ama yani şu plastik oluşları beni sinir ediyor. Ve bu da çok tatlı bakın. Ama şunlar ne bak. Şu görüyor musunuz? Arkayı görme ya. Bak tam ortaya ortalamadım ama bak o beyaz şeyler ne mesela? Neyse güzel bir set yine. Bak acayip beğendim ben bu seti. Çok çok sevdim. Gerçekten ailem bana bunu aldığı için çok mutluyum. Ya daha doğrusu ben aldım ama işte aldığım için çok mutluyum yani. Güzel işte ya. Çok övme onları. Öveceğim. Hadi dişinizi fırçalayalım dostlarım. Bitti. Finalişka. Hadi sizleri de diğer minişlerin yanına alayım ve en çok istediğim seti açalım ve neredeyse diğer bütün herkesin izlemek istediği o seti açalım. Bu büyük set. Kamera algılamadığı için yani kamera çok fazla göremiyor. Bu arada az önce çok fazla uğraştım şu bantı açmak için. Falçatamın olduğunu unutmuşum. Hemen buradan kolayca kesiyorum. Bitti. Bu kadar. Kestiğimizde bu kadar kolay oluyor. Ben neden o kadar uğraştım bilmiyorum. Açalım. Evet, içinde gözüktü. Bunun da arka planı güzel bu arada. Ananı satayım, ne oluyor? Ne oldu? Ha, koltuk düşmüş. Bunun da arka planını koyalım hemen. Şu arka planı detaylı çekmek istiyorum çünkü çok tatlı. Ama bir çıkabilse. Okey. Bakın. Bu da çok güzel. Ay, yerinde dur koçum. Şimdi yerinde durduracağım ben sana. Heh. İşte şimdi yerinde duruyor. Biraz da ayakta gibi duruyor yani.
Neyse. Gayet güzel. Şimdi bu 2 saat minişleri açmakla uğraşmayacağım. Direkt şöyle yapacağım bak. Bitti. Bu set de bu kadardı arkadaşlar. Hepsini detaylı göstereyim. Ve pembiş bir kedicik. Bu çok tatlı. Bu favorim. Bakın. Çok tatlı. Ondan sonra bu short haircat. Bu arada bunun gözünde galiba hasarlar var. Çünkü yani kutuda böyle değil. Hatta direkt katalogdan göstereyim size bakın. Bakın gözlerine mavi şeyler yok. Ama benimkisinde niye mavi şeyler var? Bakın. Hiç anlamadım. Hasarlı galiba. Bu da Himalayan mı? Himalayan mı? O kedi işte. O kedi. Kutu düşme artık. Ve setimiz toplam bu kadar. Burger patlamış. Hayır. Burger patlamış mısır ve neydi? Patates. Patates. Hamburger. Hamburger, patates, patlamış mısır ve bilgisayar. Bilgisayar burada kapatıp açılabiliyor. Acayip güzel. Kapanmış hali de böyle. Şu klavyesi de böyle bakın. Çok tatlı. Şurada fare var. Şurada pati var. Burada da yeni çıkan serinin pandası var. Bu arada ben ilk önce bu pandayı alacaktım. Ama sonra dedim ki yani bu kedi daha tatlı dedim ve bunu aldım. Ve son olarak minişlerimizin toplu halini gösterelim. Neyse toplu hali bu şekilde. Gerçekten çok tatlılar. Neyse görüşürüz. Bay bay.